Temiz beyaz çamaşırlarımı astım güzelce dışarı. Biraz yaramazlık yapayım. Çamaşırlara çamur fırlatayım. Of ya! Çamaşırlarım kirlendi. Niye böyle bir şey yaptın ki?
Tertemiz kıyafetlerimi giydim. Domuzcuk, hadi gidelim.
Basınca motorumun gazına üstü başı çamurlandı anında.
Hey, dur yapmasana. Kıyafetlerim mahvoldu ya. Çok kızgınım ben domuzlara.
Nasıl kızdırdık onları ama?
Domuz çamaşırlarımı mahvetti.
Yeter artık. Döveceğim hepsini.
Dur! Şiddete başvurmamalıyız asla. Bir fikrim var aslında. Hadi bakalım, temizlik vakti. Camları, duvarları silelim.
Petekleri de tamir edelim.
Bak, bu elektrik süpürgesi. Hüp diye yutuverir kirleri. Koltukları da güzelce silelim.
Biz de tabloyu düzeltelim. Borunun tamiri de bitti. Evimiz tertemiz oldu şimdi.
Temiz olmak cidden şahane.
Bakın, melek olduk biz de.
Eğlenceli bir şey yapalım. Kolumuza bir dövme yapıştıralım.
Oley! Bu çok eğlenceli. Ama bir tane yetmez ki.
<laughs> Çok şapşal görünüyoruz. Hemen yıkanın bakayım sabunla. Tamam yıkanırız ama sonra. Demek yaramazlıkta ısrarcısınız. Gidin evden, burada kalamazsınız. Hmm. Of, sert davrandım onlara. Bebeklerim, geri gelin bana. Bu kapkaranlık ormanda kala kaldık bir başımıza. Burada uyuyabilir miyiz acaba?
Aa, kuş varmış burada. Kaçalım hemen buradan hadi. Bu kuş durmadan gagalıyor beni.
Oh, sonunda buldum ikinizi. Merak etmeyin, kurtaracağım sizi.
Of, karnım gurulduyor benim.
Hadi şu kırmızı böğürtleni yiyelim. Tıkalım hepsini ağzımıza. Olamaz, hasta olduk galiba. Acaba şimdi ne yapsak ki? Mavi böğürtleni deneyelim mi?
Aa, karnımın ağrısı geçti. Yola devam edelim hadi.
Aa, düşüverdik çukura. Çok kötü oldu bu ya. Sizi çıkaracağım o çukurdan. Asla pes etmez anne aslan. Oley, ağaç kurtardı bizi.
Ben çok özledim annemi.
Anne, ne olur affet bizi. Sabunla yıkayacağım her yeri. Yavru aslan, her şey yolunda. Benim dövmeme baksanıza.
Hey, geç oldu. Hadi uyan.
Hoplayınca yataktan aşağı dondurmaya dönüştüm bir anda. Yeri mi donduruyorum ne? Kapıdan dışarı çıktı bile.
Bu hiç hoşuma gitmedi.
Merak etme, kurtardım seni.
Bu ayakkabı çok belalı. Hemen ayağından çıkarmalı. Ay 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 ay, ayağım kaydı. Amanın, saçlarım alev aldı. Ayağımı vurunca zemine, lav saçılıverdi her yere.
Kaldırdım hemen ayağımı. Kurtarabilmek için ablamı. Çıkmıyor bu ayakkabı ya. Buzdağı mı oluştu altında? Bugün çok kötü geçiyor. Ayakkabılar bir türlü çıkmıyor. Eyvah! Yaklaşıyor dalgalar. Hızla birbirlerine çarptılar. Ayakkabılar griye dönüştü. Gerçekten ilginç bir gündü. Hadi sallayalım ayaklarımızı. Sonunda çıkardık ayakkabıları.
Yardım et. Kaybettim kedimi. O çok minik ve çok sevimli.
Laptopumun ekranına bakınca görebilirim her şeyi anında. Bir ses var şurada. Çalılar da oynuyor baksana. Orada gizlenen ne acaba? Aa, bu bir ayıymış ya. Şurada bir şey var sanki. Hadi laptop, göster marifetini. Kedicik burada değil gibi. İncelemeliyiz başka yerleri. Hadi bakalım buraya da. Ne? Dinozor mu var orada? Ama dinozor ne yapsın burada? Aa, kaktüsmüş sadece ya.
Hey, şu çalıdaki de ne? Bu benim kediciğim işte.
Kuyruğundan tuttum kediyi. Ama bir kaplanmış kendisi.
Eyvah, bu yanlış kedi. Çabucak kaçalım hadi. Saklanalım görünmeyen bir yere. Sonra da bekleyelim sessizce. Laptopumu yere doğru tutunca her yer yılan ve kurbağa. Hey, ne var şu çukurda? İşte minik kediciğimiz orada. Hey Orki, dursana. Sen de düşeceksin aşağıya. Bu ağacı bükeceğim ve sizi geri getireceğim.
Yükseğe uçuverdiler birden. Kedicik, ağlama lütfen.
Koyun aldı kedisini kucağına. Orki de düştü benim kafama. Gökkuşağı yavru aslan piramidi boyayacak birazdan. İşte evin rep renkli. Diğer işlerime gideyim şimdi.
Onu simsiyah yapacağım. Tüm renklerinizi çalacağım.
Keyifle süzülüyorum havada. Renk saçıyorum her bir yana.
Koyun gece gibi kapkara.
Hey! Olmaz ki öyle ya.
Vazgeç artık. Yenemezsin beni.
Bu dağı rengarenk yapacağım.
Ben de onu karartacağım. Seni de karartacağım şimdi.
Renklendireyim de gör seni. Onu ittirmeliyim mağaraya. Oh, ucuz atlattık ya. Hadi gökkuşağı güçlerim, onu mağaraya kilitleyelim.
Çok üzüldüm mü acaba? İçim rahat etmiyor ya. Taşı çekemiyorum geri. Şu amca bana yardım eder mi? Traktör tüm gücüyle çekiyor. Orki sonunda kurtuluyor.
Herkes kurtulduğuna göre hadi boyayın traktörümü de.
Beraber çalışınca Orki ile çok güzel oldu bence. Ne güzel geziyorum ama. Bir uzay slime'ı mı var orada? Gerçekten de çok şanssızım. Bu gezegende mahsur kaldım. Bu bulduğum şey de ne? Eyvah, düşüyorum yerin dibine. Hadi şu çarkı çevirelim. Sonra biraz eğlenelim. Ama bu hiç eğlenceli olmadı. Dev sivrisinek peşime takıldı. Umarım sinek ısırmaz beni. Ne yapacağım ben şimdi? Aslan saklanırken korkuyla slime arkadaşı yetişti yardımına. Slime, çok teşekkürler sana. Hadi çarkı çevirelim bir daha. Bu sefer de taş canavarı. Şimdi nereye kaçmalı? Slime, yardım eder misin yine? Yapıştırır mısın canavarı yere? Tekrar kurtardın beni. Çarkı bir daha çevireyim bari. Çevir, çevir, çevir çarkı. Olamaz. Yine buldum belamı. Tırmanabilsem duvara keşke. Taşlardan kaçardım böylece. Sonunda vardım gemime. Güle güle diyeyim bu gezegene.
Oyun oynarken parkta topum çarptı bir ayağa. Ne kadar da büyük biri. Beraber oynayalım hadi. Viu, viu, viu. Acaba uçağını verir misin? Sen de trenimle oynayabilirsin. Nereye saklandı acaba? <laughs> Buldum seni sonunda. Şimdi ben saklanacağım. Seni hemencecik bulacağım. Nereye saklandı ki ya? Hadi küplerden kaleler yapalım. Seni de kalenin kralı yapalım. Gidip yeni bir oyun bulalım. Ya oh, parmağımı çarptım. Kıpkırmızı oldu parmağım. Çok yanıyor şu an canım. Arkadaşıma yardım etmeliyim. Parmağını hemen iyileştirmeliyim. Birden yer titremeye başladı. Annesi gelip aldı arkadaşımı. Sonra görüşürüz dostum.
Markette yürüyorum ve dondurma dolabını arıyorum.
Galiba dondurmadan vazgeçtim. Gözümü şu tavşana diktim. Evet, tavşanı almalıyım. Önce makineye para atalım. Gel bakalım tavşan, hadi. Bu oyun çok eğlenceli. Olamaz. Tavşan sıkıştı ya. Bir daha denesem mi acaba? İkinci parayı da harcadım. Tavşanı mutlaka yakalayacağım. Yakalayamadım tavşanı yine. Hep sıkışıyor aynı yerde. Son paramı da harcadım. Ama hiçbir şey kazanamadım. Böyle olacağını bilmeliydim. Tüm paramı bitirdim.
Küçük aslan, ağlama. Bir daha dene bu parayla.
Tavşanım da yok, dondurmam da. Ağlamak istiyorum şu anda.
Sevindirmek istiyorum aslanı. Yakalayacağım o tavşanı. Oley! Yakaladım, yakaladım. Şimdi aslanı bulmalıyım. Bak ne getirdim ben sana. Lütfen ağlama bir daha.
Bugünlük okul bitti. Evimize gidebiliriz şimdi.
Herkes annesiyle gitti. Benim annem hala gelmedi. Ne yapacağım ben şimdi?
Of, geç kaldım okula. Merak etme, geldik yardıma. Tekeri takacaktık ama araba kalkmıyor asla. Kaldıraç yapsak şuraya. İşe yarar mı acaba? Maalesef kaldıraç kırıldı. Hadi aslan, çalıştır saksıyı. Bunu şişirince pompayla araba kalkıverecek havaya. Tekeri taktık güzelce. Teşekkür ederim size. Tekrar yola çıktım ama bir ağaç devrilmiş yola. Of, kıpırdatamıyorum ağacı. Oğlum, verir misin gitarını? Ağacı kesersek gitarın teliyle kolayca taşıyabiliriz böylece. Ağacı üç parçaya ayırdık. Sonra kolayca yolu açtık. Güzel dostlarımın yardımlarıyla bir tanecik oğluma ulaştım sonunda.